Organize suç örgütü liderliğinden hüküm giymiş Alaattin Çakıcı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik ağır tehditlerde bulundu. Kılıçdaroğlu'nun bugünkü grup toplantısında kendisini ima ederek mafya dediğini belirten Çakıcı, Twitter hesabı üzerinden paylaştığı yazılı açıklamasında Cumhuriyet Halk Partisi liderine akıllı ol, vatan hainleriyle Bahçeli'yi bir kefeye koyarsan hayatının hatasını yaparsın, kaza otururum gibi tehdit ve hakaret içerikli ifadelerle seslendi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu bugünkü meclis grup toplantısında AK Parti'nin yargı reform iddiasını eleştirmiş ve mafya liderini uyuşturucu kaçakçıları serbest bırakıp düşünce suçlarını hapsetmekten vazgeçecek misin demişti. Gelin ne mi oldu olarak Çakıcı'nın paylaştığı ifadelere beraber bakalım.